Bursa'nın tarihi önemli eserlerinden Yeşil Türbe'deyiz. Yeşil Türbe bin dört yüz yirmi bir yılında Yıldırım Beyazıt Han'ın oğlu Çelebi Mehmet tarafından yaptırılmıştır. Duvarları sekizgen köşe olarak inşa edilmiş, kubbe kasnak şeklinde inşa edilmiştir. Duvarların üzerine tam oturun şey, oturak şeklinde inşa edilmiştir. Yeşil Türbe'de Sultan Çelebi Mehmet Han, yani birinci Mehmet yatmaktadır. Kabri burada bulunmaktadır. Bursa'nın Yıldırım ilçesinde bulunan Yeşil Türbe, Bursa'nın yüksek kesimlerinden görünmektedir. Yüksek bir yere kurulduğu için eşsiz mimari özelliği bulunan Yeşil Türbe. Yeşil Türbe ismini e, Yeşil Külliyesi'nin bulunduğu semtten almıştır. Aynı zamanda yan tarafında Yeşil Cami bulunmaktadır. Şöyle böyle misafirler var. Türbe ziyaretinde bulunan, gece kapalı olduğu için içerisi, içeriye girilmemektedir. Tabii türbenin diğer kısımlarında, dış kısmında da yatmakta olan, bulunmakta olan kabirler vardır. Şöyle gösterelim. Görüyorsunuz. Osmanlı mezar taşları, Osmanlı yazısıyla. İşte Bursa'nın tarihi eserlerinden bir tanesi daha Yeşil Türbe. Yeşil Türbe'nin hemen bitişiğinde bulunan Yeşil Cami'deyiz. Yeşil Cami bin dört, Yeşil Cami'nin inşaatına bin dört yüz yirmi yılında Çelebi Mehmet Han tarafından başlanılmış. bin dört yüz yirmi iki yılında Sultan ikinci. Murat Han tarafından inşası tamamlanmıştır. Mimarı İvaz Paşa'dır. Cami ters T şeklinde planlı yapıya sahiptir. Evet, çift minareli cami. Böyle Bursa'nın tarihi eserleri. İçerisinde de küçük bir şadırvan var. Görüyorsunuz.